Sadece bir ülke değil, tarihin en derin sırlarını barındıran, binlerce yıllık bir medeniyetin mirası Mısır. Büyük piramitlerden, gizemli sfenkslere, mistik tanrılardan, ölümden sonraki yaşama olan inanca kadar insanlığın en büyük gizemlerinden biri. Peki, gerçekten Mısır hakkında bildiklerimiz yeterli mi? Yoksa hala keşfedilmeyi bekleyen sırlar mı var? Haydi, bu büyüleyici ülkenin geçmişine, bilimdeki öncülüğüne, kültürüne ve bugüne uzanan etkileyici yolculuğuna birlikte çıkalım. Mısır, sadece coğrafi bir yer değil, aynı zamanda dünya tarihinin en önemli medeniyetlerinden birinin doğduğu yerdir. Bu ülkenin tarihine baktığınızda, sadece bugünün değil, binlerce yıl öncesine dayanan bir zenginlik ve derinlik görürsünüz. Eski Mısır, büyük piramitleri, gizemli sfenksleri ve tanrılarıyla bilinir. Fakat bu sadece başlangıçtır. Mısır, aslında insanlık tarihinin birçok alanında öncülük etmiş bir uygarlıktır. Eski Mısır'ın büyüklüğünü anlamak için öncelikle piramitlere ve tapınaklara bakmamız gerekiyor. Gize'deki Büyük Piramit, sadece Mısır'ın değil, dünyanın da en önemli yapılarından biridir. Bu devasa piramit, yaklaşık 4500 yıl önce inşa edilmiştir ve o zamandan bu yana ayakta kalan tek eski dünya harikasıdır. Bu yapı, sadece Mısır'ın mimarisiyle değil, aynı zamanda mühendislik becerisiyle de büyüleyicidir. Ancak hala, bu piramidin nasıl yapıldığı ve taşların nasıl bu kadar mükemmel bir şekilde yerleştirildiği konusu bir gizem olarak kalmaya devam ediyor. Eski Mısırlıların kullandığı inşaat teknikleri, o dönemin çok ötesindeydi ve bu teknikler, günümüz mühendislik anlayışından bile etkileyici bir düzeye ulaşmıştı. Bunun dışında, Büyük Sfenks de Mısır'ın sembollerinden biridir. Yüzü bir firavunun, vücudu ise bir aslanın şeklindedir. Gize'deki Sfenks, binlerce yıldır bu topraklarda sessizce gökyüzüne bakarak Mısır'ın gücünü simgeliyor. Hem bir koruyucu hem de bir tanrı gibi kabul edilen Sfenks, hala bizlere Antik Mısır'ın derin inanç sistemini anlatıyor. Sfenks'in tam olarak kim tarafından yapıldığına dair hala kesin bir bilgi yok. Ancak bir şey net. O, Mısır'ın biricik simgelerinden biridir ve bu büyüleyici yapıyı görmek, her yıl milyonlarca turisti Mısır'a çekmektedir. Mısır'ın gücünü sadece taş yapılarla değil, aynı zamanda bilimle de ilişkilendirebiliriz. Eski Mısırlılar, astronomi, matematik ve tıp gibi alanlarda oldukça ileri düzeyde bilgiye sahiptiler. Özellikle astronomi, onların gündelik yaşamlarının ayrılmaz bir parçasıydı. Nil'in taşkınlarını doğru bir şekilde tahmin edebilmek ve bu taşkınları tarım için faydalı hale getirebilmek için astronomik hesaplamalar yaparlardı. Bu gelişmiş teknikler sayesinde Mısır, dünyanın en verimli topraklarını yaratmayı başardı. Nil'in suları, her yıl toprağa yeni besinler getirerek tarımı desteklerdi. Eski Mısırlılar bu süreci o kadar iyi bir şekilde yönetmişti ki, bu tarım yöntemleri zamanla tüm Mezopotamya ve çevre bölgelere yayıldı. Bununla birlikte, Mısır'ın dini inanışları da oldukça etkileyicidir. Eski Mısır'da tanrıların sayısı neredeyse sonsuzdu. Ancak, en çok tanınan tanrılar arasında Osiris, Isis, Horus ve Ra bulunuyordu.
Ra, güneşin tanrısıydı ve Mısır halkı güneşe büyük bir saygı gösterirdi. Ra'nın her gün doğudan doğup batıya batması, yaşam döngüsünün bir simgesi olarak kabul edilirdi. Osiris ise ölüm ve diriliş tanrısıydı ve ölümden sonra yaşam inancı, Mısır'ın kültürel yapısının temellerinden birini oluşturuyordu. Isis, büyü ve doğurganlık tanrıçasıydı ve Mısırlılar, doğanın düzenini sağlamak için ona taparlardı. Bu tanrılar, her birinin farklı bir özelliği temsil etmesi nedeniyle halkın yaşamına büyük etkilerde bulunuyordu. Osiris'in en önemli özelliği ise ölümden sonra yaşamı sağlamasıydı. Mısırlılar, bir kişinin ölümünün ardından, onun ruhunun dünyaya geri dönebilmesi için çeşitli ritüeller yaparlardı. Bu ritüellerin en dikkat çekici olanı ise mumyalama işlemiydi. Mumyalama, sadece bedeni korumak için değil, aynı zamanda ruhun da ölümsüzleşmesini sağlamak amacıyla yapılırdı. Firavunlar, kraliyet ailesinin üyeleri ve bazı soylular, ölümden sonra onurlandırılmak için mumyalanarak piramitlerin içine yerleştirilirdi. Bugün, bu mumyalar, Mısır'ın antik kültürüne dair çok şey anlatan paha biçilmez hazinelerdir. Modern Mısır'a geldiğimizde, eski medeniyetin izleri hala her köşede var. Kahire, hem tarihi hem de modern hayatın iç içe geçtiği bir şehir. Şehirde, eski Mısır'dan kalma tapınaklar ve piramitlerin yanı sıra, modern binalar ve alışveriş merkezleri de yer alıyor. Mısır halkı, geçmişin mirasını çok iyi koruyor ve bu, onların kültürel kimliğini oluşturuyor. Bunun en güzel örneklerinden biri, Mısır mutfağında görülür. Mısır mutfağı, zengin bir tarihe sahip olup, geleneksel yemekler, binlerce yıl öncesine dayanan tariflerle yapılır. Mesela, Mısır'ın ünlü yemeklerinden biri olan falafel, öğütülmüş nohut ve baharatlarla yapılan bir çeşit köftedir. Ve bu yemek, antik çağlardan günümüze kadar uzanan bir geçmişe sahiptir. Mısır'da içilen karkade, yani hibiskus çayı, hem serinletici hem de sağlığa faydalıdır. Eski zamanlarda, Mısırlılar bu bitkiyi tıbbi amaçlarla kullanırlardı. Bugün ise, hem yerel halk hem de turistler tarafından sıklıkla içilen bir içecektir. Mısır'ın kültürel mirası, sadece tarihi eserlerle sınırlı kalmaz. El sanatları, geleneksel müzik ve danslar, Mısır'ın her yerinde hayat bulur. Mısır'daki geleneksel müzik, büyük bir çeşitlilik gösterir. Antik Mısır'da, müzik dini törenlerin bir parçasıydı ve enstrümanlar, insanların ruhlarını tanrılara yaklaştırmalarına yardımcı olurdu. Mısırlılar, davullar, flütler ve harfler gibi enstrümanları kullanarak danslar eşliğinde ritüeller yaparlardı. Bunların tümü, Mısır'ı sadece bir coğrafi alan olmaktan çıkarıp, büyüleyici bir kültürel ve tarihi zenginlik haline getiren unsurlardır. Bugün bile, bu topraklarda yapılan keşifler, antik medeniyetin ne kadar ileri bir düzeye ulaştığını ve dünya tarihine nasıl yön verdiğini gözler önüne seriyor. Mısır, tarih boyunca hem bir bilim ve kültür merkezi olmuş hem de geçmişin derinliklerinden gelen mirasıyla modern dünyaya ilham vermeye devam etmektedir. İşte binlerce yıllık geçmişi, büyüleyici yapıları ve kültürel mirasıyla Mısır.
hem eski çağlarda hem de günümüzde insanları kendine hayran bırakmaya devam eden bir medeniyet. Tarihin derinliklerinden süzülüp gelen bu eşsiz ülke, her keşifle bizleri şaşırtmaya devam ediyor. Umarım bu yolculuk, Mısır'ı daha yakından tanımana ve bu büyüleyici kültürü keşfetmene yardımcı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.